40 yıldır özlemini beklediğimiz tapularımıza kavuşuyoruz. Bunların alma sevinci var, telaşı var. Mutluyuz işte, yani böyle bir imkan sundular bize. Bunun için de teminat bedellerini yatırdık. İhaleye gireceğiz. Bedelini ödeyeceğiz, tapumuzu alacağız. 41 seneden bunu yani bizim için çok büyük güzel bir duygu. Niye? Çünkü bugüne kadar hiçbir kimse bize bu kadar vaatler verildi ama hiç kimse yerine getirmedi. Bu bizim için büyük bir duygu. Yani yıllardır biz bunu bekliyorduk ve bizim için çok büyük bir şans. Böyle bir şans da elimize geldi. Değerlendirelim dedik.
Harçlarımızı yatırdık, paramızı yatırdık. Şu anda yaya girip tapumuzu alıp artık kısmet neyse de yürüyeceğiz. Yani beklediğimiz bir umuttu. Sağ olsun başkanımız çalıştılar. Mahalle muhtarımız herkes çalıştı, bir çaba yaptı. Bize bir nimet teslim ettiler.
Kendi arsasına yaptığımız binalar üzerinde tapu konumlanıyoruz. Fakat burasının tapusu yok. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi ile beraber Sarıyer Belediyesi de tapu vermek için bizlere ikazda bulundular. Almamız için tapumuzu bugün belli olunan tarihte alacağız. Bizim için daha iyi olacak. Adımız olacak.
Mahallemizdeki 388 ada 3 parsel olarak bilinen eski yerin 18 imar uygulamasından sonraki Gecekondu Mesken Müdürlüğü'nde ihaleye çıkan yerlerin burada oturanlar tarafından satın alınması ile ilgili bugün ihale var. Toplam 8 tane dosya bugün hazır olarak buraya geldi. Süreç gayet iyi gidiyor. Herhangi bir olumsuzluk yoktur. Sağ olsun ilçe başkanımız Hüseyin Özdemir ve diğer büyükşehir belediyelerindeki tüm yetkili bütün müdürler gerekli ilgi alakayı gösteriyorlar. Her türlü yardımı sağladılar. Hiçbir olumsuzluk yaşatmadılar bizlere. İnşallah ilçemize, mahallemize hayırlı olacak. İyi bir çalışma, iyi bir süreç. Vallahi 40 yıldır mahallemizin, mahalle sakinlerimizin özlemini çektiği tapularına kavuşmuş olacaklar. Sarıyer'de yapılan ilk bir örnek çalışma, pilot çalışma. Bu çalışmanın neticesinde tüm Sarıyer'e bu örnek teşkil edecek. İnşallah bundan sonraki mahallelerimizde de bu çalışmalar hızla uygulanarak diğer mahalle sakinlerimizin de tapu özlemi giderilecek, onların tapu alınması sağlanacaktır. Biz burada ilgilenen tüm ilçe başkanlığımıza, belediye yetkilerimize, bundan önceki dönemde bu çalışmaları yapan imar müdürlüğümüze, başkan yardımcılarımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi'nden de Gecekondu Mesken Müdürlüğümüzün çok itinalı çalışmaları oldu. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş'ın da ciddi katkıları oldu. Bu anlamda hem Büyükşehir nezdinde hem ilçemiz nezdinde emeği geçen herkese mahallemiz adına çok teşekkür ediyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Encümeninde ihale salonundayız. Sarıyer Ferahevler'de sözünü ettiğimiz Sonuca geldiğimizi ifade etmiş olduğumuz tapu ile alakalı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait mülkiyetle alakalı bugün nihai sonuçtayız. Bugün çok mutlu bir gün. Vatandaşlarımız şu anda ihaleye giriyor encümende ve yerlerinin sahibi oluyorlar. Bugün ayın 6'sı itibariyle startı verdik. Bu çok büyük bir müjde. Bunu bütün Sarıyer'le paylaşmak istiyoruz. Ayın 13'ünde ve 20'sinde inşallah bu ihaleler devam edecek ve vatandaşlarımız peyderpey gelip burada tapularını alacaklar, yerlerinin sahibi olacaklar. Sözümüzü tuttuğumuzu ifade ediyoruz. İnşallah Sarıyer'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait ve diğer hazineye ve vakıflara ait devlet mülklerinin tamamında da bu çalışmalar devam edecek. Ben bunu bütün Sarıyer'le bugün paylaşmak istiyorum, bu mutlu günü. İnşallah Nisan sonu itibariyle de kaymakamlık binası ile beraber burada şu anda bütün bu vatandaşlarımızla birlikte, bütün Sarıyer'le birlikte hem tapu merasimimizi hem de kaymakamlık binasını inşallah büyük bir mitingle, büyük bir coşkuyla hep birlikte açılışını gerçekleştirmiş olacağız. AK Parti hükümetiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir mülk satılmıştır. Ve bu satış diğer bütün mahallelerde emsaldır. Cumhuriyet Mahallesi'nde satış kararı çıkarttık. Diğer mahalleler şu anda organize oluyor ve çalışıyor. Bu bir emsal, bu bir pilot uygulama. Bunu sonuca erdirmek diğer mahallelerin de önünü açmıştır. Artık organize olan, çalışmasını hazırlayan, birlik beraberlik içerisinde hareket eden bütün vatandaşlarımız bu haktan istifade edecektir. Bu çalışma başlamıştır. Sadece Sarıyer'de değil, Kartal'da, Eyüp'te ve bütün ilçelerde Sayın Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait mülklerin satışını açmıştır. Buradan da bugün Ferahevler istifade etmiştir. Yarın Sarıyer'de birçok mahallede, Büyükşehir parselinde oturan vatandaşlarımız bu hakkı artık almıştır. Bu hak onlarındır. Bu hakkı istedikleri zaman belli bir planlama çerçevesinde kullanabilirler.